Kanalıma hoş geldiniz. Bir de oğlum anlatmak istedi neler yaptığımızı. Buyurun.
İlk olarak neden spreyle sıktığımız? Sprey yağmur gibi deliyor. Zaten bir önceki videoda falan şey yapmışlardı.
Sıkabilirsin biraz, gösterebilirsin, evet.
Tamam. Şöyle deliyor. Şöyle şöyle. Ben sulamayı bilmiyorum.
Bas bas spreyi, korkma, bir şey olmaz.
<laughs> Şöyle.
Kalan fazla ıslak suları sileriz. Temiz su.
Suna da bileyim.
Dinlenmiş su. Ama bir dahaki sefere kaynatılmış kireci alınmış sudan da kullanacağım.
<laughs> Tamam.
Evet. Şimdi yağmur gibi geldi. Anlat, fazla suyu nasıl alıyoruz?
Altta peçete var. Öyle dediler. <laughs>
Evet.
Artık yardımcısı oluyordum. <laughs>
Evet, yardımcıma bundan sonra beraber bitki yetiştireceğiz. Yeşil bir dünya için. Çünkü gelecek nesilde yeşili severse bu işler daha güzel olur.
Evet.
Kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu yüzden.
Evet. Teşekkür ederiz. Yeşil dünyamıza hoş geldiniz. Oğlum ve benim kanalım. Bir de kızım da var. O da var.
<laughs> O da söylüyor mu acaba, söyleyecek mi onu düşünüyorum.
O da söyler sonra. O da seviyor çünkü. Hepinize teşekkür ettim. İyi günler.
Üçümüz de YouTuber'ız biz.
Evet.